Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uzunca bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Şu an Sibirya'dayız. Hava eksi 40. <laughs> Şu an Erzurum Ilıca ilçe yakınlarındayız. Çiftliğimizdeyiz. Hava çok güzel. İnceden bir kar yağışı var. Ve biraz da sis. Böyle burada minnoşlar var. Kızım. Ne yapıyor? Ne yapıyormuş? Kızım kızım kızım. Oy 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 oy. Evet, bu minnoşlar buranın asayişini sağlıyor arkadaşlar. Burada güvenlik kollarımız yaz kış demeden görevlerinin başındalar. Ama tabii ki şu an kar yağdığından dolayı böyle bir çıkardık ki dışarıda keyif yapsınlar. İçeri alacağız. Bunlar iki kardeş. İkisi de kız. Daha <clears throat> yanlış hatırlamıyorsam herhalde 8-10 aylık olması lazım. Yani 1 yaşında değiller daha. Ya bizim bu çevrede bunlara zagar diyorlar ama Iğdır finosu diyenler de var. Çok güzel karakterli yavrular bunlar. Ya şuna bak ya. Kızım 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 kızım. Evet, bu da Garip. Garip de görevinin başında. O da yaz kış demeden burada asayişimizi sağlıyor. Allah razı olsun. Böyle arada sırada şakalaşıyorlar. Evet arkadaşlar, kış aylarının gelmesiyle birlikte lütfen sokaktaki dostlarımıza siz de hiçbir şey olmazsa bir kap, yani yemeklerin artığından bile koysanız gerçekten çok büyük fayda sağlayacaktır. Baksanıza, bak bak bak. Bak aman aman aman. Garip. Arkadaşlar, kar berekettir. Tıpkı yeryüzündeki tüm kiri, pası, pisliği sildiği gibi inşallah sizin de yani yüreğinde de kiri, pası olan insanları siler. Bu da Zeyna. Kızım. İşte arkadaşlar, esas asayişi bu kızım sağlıyor. Kızım, kızım, kızım. Zeyna bugün iki sefer, bu yıl iki defa anne oldu arkadaşlar. Birinde 9 tane yavrusu oldu. Birinde de şu an 7 tane, 7-8 tane falan olması lazım. Kızım.
Hani? Burada Belez var. Ağa babamız. Evet arkadaşlar, bu da kulübümüz. Korkut Ata Atlı Spor Kulübü. Evet, bir ahırımızın içini de gezelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Oho, benim kızım da burada ya. Benim kızım da burada ya. Kızım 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 kızım. Kızım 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 kızım. Kızım kızım kızım. Oy, oy, oy. Arkadaşlar bunlar da ahırımızın içindeki asayişi sağlayan arkadaşlarımız. Kış gelmesi hasebiyle at sayımızı düşerdik. Zaten kulüp cirit ağırlıklı bir kulüp olduğundan dolayı bir 7-8 tane atımız satıldı. Hayvanların tamamını aynı çatı altına topladık. Tabi gereken önlemler alınarak. Ayaz. Burada bizim cengaver Altay. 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 Arkadaşlar Altay boğaz derdinde. Burada tavuklarımız. Şöyle iki baksı böldük tavuklar için. Şöyle bu şekilde aradan bir geçişimiz var. Burada erkek güvercinlerimiz. Sen oraya nasıl çıktın? Sen oraya nasıl çıktın? Sen ne yapıyorsun? Efendim. Efendim, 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 efendim. Oy, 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 oy. Aha. Ah. Burada da dişi güvercinlerimiz var arkadaşlar. Şöyle. Tabi özel ırklarımız burada. Hint cinsi. Efendim öğlen oldu öğlen. Oo. Burada da Hint tavuklarımız var. Ya bu Hint cinsi kanatlılar biraz gergin oluyorlar arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla. Ya da ben öyle hissettim, bilmiyorum. Yaratılışları gereği sanırım. Zaten şu an atlarımız yemlenme saati. Öyle daha hızlı yiyip yemini bitirenler var. Burada Tozan. Oğlum. Ne haber babam? He? Oy. Maşallah, subhanallah sana ya. Oy.
Arkadaşlar bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese sağlıklı günler diliyorum.